Herkese merhabalar. Bu hafta çok enteresan bir tiyatro gösterisi izledim. Utrecht Üniversitesi'nin çalışanlarına özel olarak ve ücretsiz olarak sunduğu Mind Lab adında zihin laboratuvarı diye Türkçe'ye çevirebileceğimiz bir oyundu. Gerçekten çok etkilendim ve sizlerle de bunu paylaşmak istiyorum. Nasıl bir oyun olduğundan bahsedeceğim öncelikle ve insanlık hakkında nasıl düşünmemiz gerektiğine dair nasıl öğütler verdiği ya da nelere değindiğine bahsetmek istiyorum. Bu sadece akademik anlamda değil, her anlamda insanın hayatını etkileyebilecek bir oyundu. Oyunun konusu bir akademisyenin, bir profesörün hayatı da olsa bunu çokça noktada görüyoruz aslında. Hemen çok lafı uzatmadan başlayayım ben. Zaten ilerledikçe siz kendi hayatınızdan da kafanızda oluşacak karakterlerle eşleşmeyi yaparsınız. Ben de isim vermeden kısa kısa kimlerle eşleştirebileceğinizi söyleyeceğim. Bu oyun özel olarak bir profesörün zihnini canlandırmak için, zihninden geçenleri, onun psikolojisini ve aslında bilinç dışı düşüncelerini de canlandırmak için gerçekleştirilmiş bir oyun. Konsept şu, bir tane oda gibi bir şey yapmışlar. Mind Lab demişler ismine de, zihin odası. Öyle bir noktaya gelmiş ki teknoloji, artık o odaya giren kişinin bilinç dışıyla ya da geçmişte yaşadıklarıyla orada yeniden bu olayları canlandırabiliyorlar. Ve o kişi o eskiden yaşadığı şeyleri, eskiden bir ilişkisi olduğu kişileri ya da bir anısı olduğu kişileri tekrardan görüp onların zihnindeki düşünceleri de, duyguları da replike ederek ya da simüle ederek, ederek diyelim, o anı daha dolu dolu, daha farklı şekillerde yaşayabiliyor. Birebir aynısını kopyalamak yerine daha da çeşitlendirebiliyorlar ve daha dürüst bir iletişim gerçekleşebiliyor. Burası çok kritik, dürüst bir iletişim. Burada aslında daha önceki iletişimlerinin dürüst olmayan versiyonlarını daha dürüst bir hale getiriyor gibi düşünebilirsiniz. İlk sahne şöyle başlıyor. E, profesör oturuyor bir sandalyede. Etrafında birkaç kişi var. Bir tanesi işte yeni e, asistan profesör olmaya başvurmuş bir kadın. E, bir tanesi daha e, yüksek seviyelerde profesörlüğe yaklaşmış bir e, akademisyen, bir arkadaşı. Yine aynı laboratuvarda çalışan bir iş arkadaşı. E, ve profesör ortada oturup bunları dinliyor. Zihninden onların canlandırmalarını dinliyor. E, kadın e, pozisyon için başvurduğunda e, bu şekilde bir görüşme yapıyorlar. Önce insan kaynaklarıyla görüşüyor, sonra profesörle görüşüyor. Profesör çok beğeniyor. C V'si de çok sağlam kadının. E, ama o profesörün yanındaki e, yavşak diyeceğim bir karakter, e, o kadından faydalanmaya çalışıyor. İşte kadının e, işe alınmasının önüne geçiyor, engelliyor. Çünkü onunla işte kolaborasyon yapmayacağını ya da e, onun isteklerini gerçekleştirmeyeceğini düşünüyor. E, adam da biraz sapık, yani bu kadınlardan faydalanmaya çalışıyor. Daha ilerleyen bölümlerde görüyoruz ki, ilerleyen canlandırmalarda görüyoruz ki bir tane de doktor öğrencisinin hayatını bu şekilde kaydırmış. E, kızdan faydalanmış ve kızı hamile bırakmış. Kız doktorayı bırakmak zorunda kalıyor. E, ve bu şekilde böyle E, profesörün hayatında bildiği ve yanlış olduğunu düşündüğü, ahlaki olarak sıkıntılı olan konuları tek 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 çok çarpıcı, çarpıcı bir biçimde canlandırıyorlar. E, ve o anda böyle bir, bir saatlik, bir buçuk saatlik bir oyundu. E, ve her gösterilen şey bir noktada aslında bir haberden duyduğumuz bir şey. Bir arkadaşımın e, biraz başına gelen bir olay olabilir. Ya hep böyle bir e, akademinin içinde bulunan insanların aslında kendilerinden de bir parça bulabilecekleri, aa evet böyle bir kafada profesörüm de vardı. Aa evet böyle bir kafada birini de tanıyordum. Böyle bir kafada birini öğrencisi olan bir arkadaşım da vardı gibi. E, ve bu sadece kadınlardan bu şekilde faydalanmak değil, işte başka bir noktasında e, o gücün yarattığı, o profesörün üzerinde gücün yarattığı narsisistik bir etki, o gücün e, gözünü kör etmesi ve doğruları yanlışları ayırt edemez hale gelmesi. E, aynı şekilde üniversitede çalışan bu profesörün bağlı çalıştığı insan kaynakları olsun, e, işte gizli danışmanları olsun, e, bunların da bu tarz olayları bilip ama göz yumup e, toprak altına e, sakladıkları, örtü altına sakladıkları e, şeyler gerçekleşiyor. E, mesela bu doktora öğrencisi kıza işte taciz, tecavüz ettiğinde o yanındaki profesör, e, tam o anlarda, o zamanlarda bir de çok büyük bir e, grant alıyorlar. Grant deniyor bunlara. E, proje, yani TÜBİTAK projesi gibi projeler var. Avrupa'da milyon euroları bulan, yani beş milyon, on milyon euroları bulan bile bu şekilde e, projeler oluyor. Ve bu projelere bir doktor, e, bir profesör aldığında üniversite çok zenginleşiyor. Ve üniversite zenginleştikçe daha çok doktor öğrencisi alabiliyor, daha çok profesör alabiliyor. Daha çok doktor öğrencisi ve profesör gelince daha da çok zenginleşebiliyor, daha çok proje alabiliyor. Şimdi bu döngü devam ettiği sürece o profesörleri atmak istemiyorlar tabii ki. Ama o profesörlerin bu şekilde ahlaki problemleri olduğu noktalarda da bir aksiyon almaları gerekiyor. Ve bu canlandırdıkları gösteride bu aksiyonun alınmadığı bir senaryoyu canlandırmışlar. Bu aksiyonun alınmasının da aslında güçlüklerinden bahsediyorlar. Çünkü sistem öyle bir yerleştirilmiş ki e, profesör olana kadar aslında çok fazla bir eleme e, noktasından geçmen gerekiyor. Ve bu eleme noktalarından geçtiğinde ve o profesörlük seviyesine vardığında artık seni kontrol edecek çok fazla bir mekanizma kalmıyor. E, orada artık bir böyle ülkenin başındaki bir politikacı ya da e, dini rütbeleri çok yüksek olan bir şeyh, e, takipçileri çok fazla olan bir şeyh gibi düşünebiliriz. E, güç elinde var ve bunu kullanmasını kontrol edecek bir mekanizma yok ortada. E, bu bence en kilit noktasıydı bu e, oyunun ve benim de bahsetmek istediğim en önemli nokta. E, siz de kendi çevrenizden, yani Türkiye'de yaşayanların yüzde doksan dokuzu zaten e, bunu görüyor, her gün yaşıyorlar. E, politikacılar olsun, dini kötüye kullanan insanlar olsun, e, bu tarz böyle güç e, merkezlerine yerleştirilmiş kişilerin Eğer ki doğru düzgün bir içsel bir ahlaki mekanizmaları yoksa, hatta olsa bile onların yıpranması sonucunda oluşabilecek bu tarz böyle e, kötüye gitme ve daha da kötüleşme, daha da gücü kötüye kullanma şeklinde gelişen bir döngü oluşuyor. E, ve bu şu an Hollanda'da böyle bir şekilde Utrecht Üniversitesi'nin böyle bir gösteri yapması, tiyatro yapması ve bunu kendi çalışanlarına ücretsiz kılıp hatta tiyatrodan sonra da e, gruplar halinde masaları oturtup bunları tartışmalarını söyleyip bunlar hakkında neler yapılabileceğini, kendi hayatında neler yaşadığını not almalarını e, isteyip bunlardan bir geri bildirim alıp e, bunlar üzerine bir aksiyon almaya çalışıyorlar. Benim çok hoşuma gitti bu yönde. E, çünkü bu sistemin e, bozukluklarının farkında insanlar ve bu sistemi kötüye kullanabilecek insanlar da elbette olacak. E, yani mesela e, çoğu kişi diyor ya hani baş, başkanlık sistemi gelsin, başkanlık sistemi e, işte Erdoğan kötüye kullanmayacak atıyorum. İşte Erdoğan kötüye kullanmayacak olabilir. Şu an onun detaylarına girmek istemiyorum isim verdiğim için. E, ama Erdoğan'dan sonra gelecek kişi o kadar güç elinde olduğunda bu güç kötüye kullanılabilir. Hatta şu anda da kötüye kullanılabiliyor olabilir mesela. E, size bırakıyorum o yorumlama kısmını. E, ama e, sıkıntı şu, yani siz o sistemi koyduğunuzda eğer sistemde kendi kendini kontrol eden, kendi kendini dengeleyen bir mekanizma yoksa hepimiz insanız. İnsanlar hata yapmaya meyilli kişiler ve eğer hata yaptığında senin karşına çıkıp da arkadaşım sen hata yapıyorsun diyen biri yoksa o hatayı yapmaya devam edersin. Bu hatadan fayda sağlıyorsan kendine, daha çok para sağlıyorsan, daha çok ün, daha çok şöhret, daha çok o narsisizmini besleyen şeyler sağlıyorsan o zaman bu hataları küçük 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 yapmaya devam edersin. E, oyuna oyuna bir referans verecek olursam da o profesörün şöyle bir sözü var. E, bir yerlerde diyor ki yani bu benim suçum değil, bu sistemin suçu. Yani öyle bir mentaliteye geliyor ki insan, e, bunun daha önce de e, bin dokuz yüz ellilerde o, o Nazilerden sonra yapılan bir deneyleri var. E, Miller deneyiydi eğer yanlış hatırlamıyorsam ismini. E, bu deneyde de insanların gücü kötüye kullanmalarını ne şekilde yaptıklarını e, psikolojik olarak desteklediklerini gözlemliyorlar. Ve bu Naziler döneminde nasıl bu kadar çok insanın bu kadar çok kötülük yapabildiğini aslında bir nedene bağlıyorlar. E, ve bu gerekçe de insanların otoriteye ya da sisteme bok atmaları, sisteme bu e, sorumluluğu atmaları ve sistem ya da o başlarındaki otorite eğer yanlış yapıyorsa bu onların suçu, bu sistemin suçu, bu işte üstümdeki insanın suçu, benim suçum yok diye o üstündeki sorumluluğu atıp kötü eylemlerde devam edebiliyor. Kötü eylemlerini yapmaya devam edebiliyor. E, ve bir başka bir psikolojik ger- ger- gerçekse İnsanların aksiyon almaktan çekinmeleri. Yani aksiyon alıp kötülük yapmaktansa aksiyon almayıp kötülük yapmayı insanlar daha çok tercih ediyorlar. Bunun çok güzel bir deneyi var aslında. Belki bilirsiniz, tren, raylarda giden bir tren var. İki tane ray hattı var. Siz de rayları kontrol edebilecek bir mekanizma var elinizde ve izliyorsunuz. Bir rayda bir kişi var, diğer rayda beş kişi var. Tren bir kişinin olduğu raya doğru gidiyor. Kolu çeker misiniz? Çek, ha, tren beş kişinin olduğu raya doğru gidiyor. Kolu çeker misiniz? Çekmez misiniz? Eğer çekerseniz bir kişi ölecek. Hiçbir şey yapmazsanız beş kişi ölecek. Yani burada aksiyon almak aslında kişi sayısı bazında daha az kişinin ölümüne sebebiyet verecek. Ama yine insanların psikolojileri şu şekilde çalışıyor daha çok. Eğer aksiyon alırsam ve o bir kişiyi öldürsem bunu ben yapmış olacağım. Ama aksiyon almazsam o beş kişi ölürse bu benim yapmadığım bir şey olacak diyor. Burada da şöyle bir ters bir psikoloji var aslında. Siz aksiyon almayarak da kötülük yapabilirsiniz. Yani kötü olaylara göz yummak, etrafınızda olan mesela biri kapkaça uğruyor, biri tacize uğruyor, biri tecavüze uğruyor, bir yardım istediğinde ona yardım etmemek, bu olayı yapmak kadar kötü bence. Çünkü yani orada yardıma muhtaç bir insan var ve siz aksiyon alarak orada bir iyi, bir pozitif etki yaratabilecekken bunu yapmamayı seçerek negatif etki yaratıyorsunuz aslında. Çünkü e, yapmanız gereken şey o pozitif etkiyi yaratmak, o e, haksızlıklara, o yanlışlara dur demek ve ses çıkartmak. E, Türkiye'de de en büyük problem bu gibi görüyorum ben. Çevremizde olanlara çok e, kayıtsız kalıyoruz. Ben bir defa başıma geldi bu. Taksim'den bindim otobüse. Otobüste giderken birinin cüzdanını çaldığını gördüm adamın ve hani ben müdahale edebilecek e, kapasitede hissetmedim kendimi. Çünkü o an ne olacağından emin değilim. Hemen yanımdaki insanlara söyledim. Ya bakın işte e, şey cüzdanını çalıyor, ne yapabiliriz falan diye o panik anıyla. Herkes kafasını çeviriyor. Böyle sanki yani ben hiçbir şey söylemiyorum. Başka birilerine gidiyorum falan. Hiç kimse bir şey yapmıyor. Yani o an herkes beraber o adama baksa bile yeterli olacak yani. Onun üzerinde o etki yaratılacak çünkü sen ne yapıyorsun gibi bir şey oluşacak, bir e, psikoloji oluşacak. Ama bunu bile yapmaktan aciz insanlar aman bana dokunmasın, bana bir şey olmasın kafasını çeviriyor, dışarıya bakmaya devam ediyor. Yani ben de orada şeyden çekindim açıkçası. Gidip kardeşim sen ne yapıyorsun deyip bam diye bıçağı yemekten çekindim. Çünkü böyle senaryolar da var. Yani aksiyon almanız illaki kendinizi tehlikeye atmanız ve aptalca bir hareket yapmanız değil ama orada en azından diğer insanlarla bir akıl birliği oluşturup beraber hareket etmeniz gerekiyor ki o tek kişiye karşılık bir daha büyük bir gücünüz olsun. Yani tek kişiye tek kişi olursa, adamın bıçağı varsa o zaman sıçtınız yani. Öyle bir durumda da insanlar destek vermeyince ben orada yalnız kaldım. Adam koşarak indi. Ben dedim ki eyvah çaldı cüzdanı gitti. Hemen o cüzdanı çalındığını düşündüğüm kişinin yanına gittim. Dedim beyefendi hani bir cebinizi kontrol edebilir misiniz? Bu adam çok yakında böyle cebinizi kurcalıyor gibi gördüm falan. Adam baktı cebine, aa cidden şeyi açmış dedi. E, Düğmesini açmış cebimin dedi. Ama orada bir şey yoktu zaten, çantamda benim cüzdanım falan dedi. Neyse ki bir şey olmadı ama olabilirdi. Ya ben de orada yani gerçekten alabileceğim aksiyonu aldığımı düşünüyorum. Ee, ama işte çevremdeki insanların bu kadar kayıtsız kalmasıyla hiçbir etki yaratamadım. E, o yüzden de biraz kızıyorum yani. İnsanlar bir tık daha e, çevreye karşı daha duyarlı olmalılar. Aman bana dokunmasın, istediğini yapsın. İsterse para çalsın, isterse tecavüz etsin, isterse hırsızlık yapsın. E ondan sonra ne oluyor? Toplu halde bir eylem olunca bu sefer e, o toplu eyleme katılıp e, daha kötü şeylere müracaat edebiliyor insanlar. Daha çok sürü psikolojisi hakim. E, neyse çok uzatmayalım lafı. Siz anlayacağınızı anladınız bence. E, özetle tekrardan bir özetine geçecek olursak, e, bu tarz böyle politikacılara verilen, e, dini liderlere, şeyhlere, işte şıhlara, şahlara verilen yetkiler, e, profesörlere verilen, akademik liderlere verilen yetkiler. Onun dışında şu an aklıma gelmeyen ama bir sürü e, senaryosu olabilecek, belki işte savcılara verilen yetkiler, belki e, daha üst noktalarda olabilecek C E O'lara verilen yetkiler kontrol edilmezlerse kötü sonuçlar doğurabilir. Yani bu konuda e, insanların bir fikir birliğinde olup e, bu tarz noktalardaki kişileri denetleyebilecek mekanizmalar kurmaları çok önemli. E, bu kim olursa olsun, isterse e, en melek insan olsun, yine de hata yapacaktır. Hata yapmaktan e, aciz biri yok dünya üzerinde. O yüzden hata yapacağını kabul edip e, bu denetleme mekanizmalarını kurdurmak ve e, bu denetleme mekanizmalarının olması için çabalamak, e, çevremizdeki insanların bu şekilde başıboş bir şekilde davranmalarına kayıtsız kalmamak e, ve yanlışlara ses çıkartmalıyız bence. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomu da çok yakın bir zamanda paylaşacağım sizlerle. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Haksız olduğumu düşündüğünüz noktalar varsa ya da katıldığınız yerler varsa duymak isterim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.